Zeytaş Çelik Makina bi demli çayı sunar.
Bi Demli Çay üçüncü sezonunda Ruma'dayız. Bugünkü konuğum Mukaddes Başkaya. Hoş geldin programıma.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, Mukaddes Başkaya e, başarılı bir iş kadını. Denizli'de iş kadınlarının e, önünde koşuyor aslında. Bayrağı almış eline. Birçok sivil toplum kuruluşunda, e, dünyanın her yerinde çok e, aktif, yoğun iş temposuyla ilerliyor. Aynı zamanda bir anne. E, benden bu kadar. Şimdi sıra sizde. Biraz da siz kendinizi tanıtın.
Evet, teşekkür ediyorum.
<laughs>
Eee, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hani, bayrağı aldım, koşuyorum. Eee, evet, keyifle yapıyorum, se- zevkle yapıyorum, isteyerek yapıyorum. Sanırım sevgiyle yapılan her şeyin, eee, sonucunda bir başarı geliyor aslında.
Evet.
Eee, evet, anneyim. Eee, en önemli bence, eee, görevim bu. Ama annelikle iş hayatını bir yandan da tabii ki sivil toplum kuruluşlarındaki görevleri yürütmek çok da kolay değil aslında.
Evet.
Eee, bir de ben, eee, son üç seneden beri kızımın lise eğitiminden dolayı İstanbul'a gittim. Hem İstanbul'da yaşıyorum hem Denizli'de yaşıyorum. Eee, hem işi hem çocukları hem de, eee, işte yine S T K'lardaki görevlerimi en iyi şekilde elimden geldiğince, eee, yürütmeye çalışıyorum. Denizliliyim.
Hı hı.
Denizli'de doğdum. Eee, Denizli'de, eee, Denizlili olmaktan dolayı da çok mutluyum. Eee, geri döndüğümde isterseniz şöyle bir hikayemi anlatayım. Eee, bir baştan başlayayım.
Tabii ki. Sevinirim.
Eee, tabii üniversite öncesi, ben Denizli Anadolu Lisesi, Anadolu Lisesi'nin ilk mezunlarındanım.
Hı hı.
Eee, ve bir dallı olmaktan dolayı da hep gurur duydum. Çok güzel bir, e, eğitim aldığıma inanıyorum.
Evet.
Bu yönden çok şanslıyım. Çok
Tabii o, o zaman özür dilerim, sözünüzü kestim. Hani üstüne basmadan geçemeyeceğim. Denizli Anadolu Lisesi, yani Anadolu Lisesi e, mantığı değil mi? Sizin dönemlerinizde özellikle çok yani.
Tabii, tabii. Çok inanılmaz. Yani biz kolej eğitimi aldık diyebilirim.
Evet.
Zaten ilkokuldan sonra girmiştik. Ee, ben Amerikan Kız Koleji'ni kazanmıştım ama o yıl tabii hem yaşımız çok küçüktü hem işte babamın işleri kötüydü. Bir kolejde okutabilmek çok da kolay değildi. Yani o yaşta bir çocuğu, bir de bir kız çocuğunu o dönem için.
Evet.
Ee, ama Denizli Anadolu Lisesi açıldı. İşte bizi de hatta kolejlere almıyorlardı o dönem. O kadar uğraştılar ki milletvekillerimiz, işte önde gelenler. Biz de, e, DAL'a girdik.
Daldan mezun olma, yani inanın İngilizce, e, bunu her yerde, her mecrada vurgulamaya çalışıyorum. Hani en azından bir yabancı dil olmazsa olmaz artık.
Evet.
Yani biz tabii ki o dönem çok şanslıydık. İngilizce bilen az olduğu için biz, e, her şekilde ba-, çok başardık bu konuda. Ama şu anda o kadar artık hani normal bir şey ki ikinci dil, üçüncü dil üstüne koyduğunuz her şey kendinize yetmiyor, kendinize kattığınız değer.
Artık bir dil bile yetmiyor. Hı hı.
E, lise yıllarımda işte son sene yine, e, bir maalesef işte babamı trafik kazasında kaybetmiştim. İşte çok büyük hayallerim vardı. Hep ODTÜ mimarlık da en büyük hedefim ve hayalim. Ama on dördüncü tercihime girmek durumunda kaldım.
Hı hı.
Hiç sevmeden okudum. Yani o kadar, e, hani böyle herkes işte üniversite tabii şeydir, ımm, aileden koptuğun, kaçtığın, uzaklaştığın ve özgür kendini bulduğun, e, yıllardır ve herkes de bunun için böyle can atar.
Evet. Kendini bulduğun. <chuckles>
Benim için öyle olmadı. Çünkü ben zaten çok güzel bir lise hayatı, çok da kaliteli, e, bir lise hayatı yaşamıştım. Dolayısıyla üniversite nasıl geçti, ne yaptım ben inanın bilmiyorum. Yani böyle çok hani vasat bir üniversite, e, hayatım diyebilirim.
Mimarlık okuyorsunuz ama. Heh, değil mi? Me- Peyzaj mimarlığı, evet.
Peyzaj mimarlığı okudum. Sonra döndüğümde, e, tabii ki dönmek durumundaydım. İşte tabii çok zorlu günlerdi. İşte kardeşim, ailem, annem, böyle çok zorlu bir süreçti tabii babamın vefatından sonra. Dönmek durumundaydım. Geldim. Şimdi mesleğimi yapacağım ama sevmiyorum ve gerçekten hani ne okuduğumu bile bilmiyorum ya, o kadar sevmeden okudum. Sonra tabii orada işte İngilizce tekrar vurgulayacağım. Ee, tekstilin de böyle en güzel zamanları, işte sipariş alıyorsunuz. Bir yıllık programlar önünüzde, Amerika var, çok büyük siparişler. E tabii İngilizce bilen az. E, o yüzden pazarlama asistanı olarak başladım. Dedim ki yapamazsam yapamam. Yani sonuçta elimde bir bileziğim var ve mesleğime dönerim.
Aynen öyle.
Ama işte giriş o giriş, çıkış olmayan bir yolculuk. Ee, çok sevdim, çok da severek yapıyorum halen. İnanın bazen, e, çocuklarım da soruyorlar, anne hani bir dursan mı, yani bir nefes mi alsan? O kadar severek koşturuyorum ki her seyahat, her yeni müşteri hala aynı heyecanla gidiyorum. Hala aynı tutkuyla gidiyorum.
Bu da çok önemli değil mi? Yani işte o sevgiyle birlikte o aslında işin gelişmesini ve yaptığınız işten keyif aldığınızın bir göstergesi artı hayatın anlamı.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Ee, sonra nasıl gelişti? Yani bir kendi şirketinizi kurdunuz, böyle bir marka girişiminiz var vesaire.
Tabii orada şimdi evet, şimdi şöyle bir şey var tabii, o dönemlerde inanılmaz işler yoğun ve, e, tabii ki kurumsallaşma yok.
Hı hı.
Yani herkes deli gibi ma- makine yatırımı yapıyor. İnanılmaz hani işte fabrikalar kuruluyor, makinalara yatırım yapıyor ama insana yatırım yapılmadığı dönemlerde.
Yok.
Eee E, tabii ki şu an kurumsallaşma.
Şimdi biraz fark etti firmalar ama, e, o da eğitim kalitesinin maalesef eksikliğinden kaynaklı biraz daha fazla belirgin hale gelmedi mi? Değil mi?
Aynen öyle. Yani maalesef şu anda işte üniversitelerden mühendis olarak çıkıyorsunuz ama gerçekten baktığınızda ne öğreniyorsunuz?
<chuckles>
Geldiğinizde ancak öğrenebiliyorsunuz. İş hayatına girdiğinizde öğreniyorsunuz.
Evet.
Yani insanın bence hayatındaki evreler, hani sanıyor ki şimdi üniversite okurken şunu mutlaka bütün gençler bunu istedi. Hepimiz de hissettik.
Evet.
Ama ben her şeyi biliyorum ki zaten eğitimini alıyorum. Hani bir de iyi bir eğitim alıyorsa, yani en azından atıyorum bir tekstil mühendisinden gidelim. Madem tekstili konuşuyoruz.
Hı hı.
İşte ben zaten her şeyi biliyorum ama bir geliyor işletmeye hiçbir şey bilmediğini görüyor.
Maalesef öyle.
Çünkü eğitim sistemi bunu dengeleyemediği için hani keşke okurken çalışsalar, okurken o işletmenin içerisinde olsalar. Ee, o yüzden de tabii şu anda kurumsallaşma anlamında mecbur firmalar bunu yapmaya.
Evet. Aynen öyle.
O dönem tabii bize çok fazla yatırım yapılmadığı için, hani kişiye yatırım çok, e, önemsenmediği için diyeyim. Belki de hani zaten iş vardı. Zaten o iş yapılıyordu bir şekilde.
Biraz da farkındalık aslında bu. Hani ihtiyaçla doğru orantılı.
Farkındalık, aynen. Dolayısıyla dedim ki, e, bir de bu işte kişisel çatışmalar, işte egolar, e, gibi gibi konular olunca ben de yok dedim, ben en iyisi kendi şirketimi kurayım ama o düşünülerek verilmiş bir karar değildi aslında.
Evet.
Mecbur kalma, kalmıştım. Dolayısıyla masamı aldım, bilgisayarımı aldım. Dedim deneyeceğim, ben bunu yaparım. İşte Gardenya Tekstil öyle kuruldu.
İyi ki de yapmışsınız.
Evet, iyi ki.
Peki sonra nasıl oldu? Gardenya Tekstil nasıl büyüdü? Ne zorluklar yaşadı?
Tabii ki hala zorluklar yaşıyor.
Tabii ki o bitmiyor zaten.
Ee, dünyanın şu an içinde bulunduğumuz dönem malum çok zorlu süreçler.
<chuckles> Evet.
Ee, inişleriyle çıkışlarıyla tabii ki ama mücadelesi hem çok zor hem de çok keyifliydi.
Hı hı.
Ee, her an yeni bir müşteri arayışınız oluyor, mecbursunuz. Çünkü, e, bir, e, burada bir müşteriniz var, mevcut müşteriniz var. Onu büyütmek bence asıl önemli olan. E, tabii ki bunun yanı sıra da yumurtaları aynı sepete koymamak adına yeni, e, pazarlar arayışında hep olduk. İşte fuarlara sürekli katıldık, sürekli seyahatlere gittik. Yani inanın hani hep böyle artan ivmeyle gitti. E, iki bin sekize kadar diyebilirim. Hani çok güzel dönemlerdi bizim için.
Evet.
E, ama işte iki bin sekizde inan tabii Çin oyuna girdi.
Yani, evet. Ve Türkiye'nin krizi.
Biz bir gecede, yani Türkiye'nin zaten hani krizi, Çin oyuna girdi.
<chuckles> Evet.
Bizim rekabet edebilme gücümüz hiç kalmadı. O dönemde de biz böyle dedik ki tamam, bunun o zaman bir B planı, C planı yapılmak durumunda, yoksa ayakta kalamayız.
Biz de Türkiye'de yaptıramadığımız, tabii ki bunu hani anlatırken bile ben böyle hani içim e, çok mutlu değil ama maalesef demek zorunda kalıyoruz.
Evet. Maalesef demek zorunda kalıyoruz. Hı hı.
Ama işte ne oldu? Global bir şirket haline geldik. İşte Türkiye'de yaptıramadıklarımızı Çin'de, Hindistan'da, Pakistan'da, Mısır'da devam ediyoruz. Yani bu üretim yapıp transit ihracata devam ediyoruz. Biz dünyadaki e, mağazaların, markaların burada fason üretimini yapıyoruz aslında.
Hı hı.
Ama bir yandan da onları tasarımla destekliyoruz. Yani bazı müşteriler kendi tasarımlarını, kendi desenlerini bize verirken biz bir yandan da e, tasarım desteği veriyoruz onlara.
Hı hı.
Kendi koleksiyonlarımızı da sunuyoruz. E, bu şekilde de devam ediyoruz yani ihracata.
Çok güzel. Şimdi e, tabii bu e, kendi işinizi ve e, ailenizi de dengelemeye çalışıyorsunuz bu süreçte. E, buradaki zorluklardan biraz bahsetmek ister misiniz? İş ve aile dengesi.
Tabii ki o denge e, tabii zor. Kurmak çok zor oluyor. E, şimdi benim oğlum mesela işte yirmi dört yaşına geldi. Kızım on yedi yaşında.
Maşallah.
E, bebekliklerinde e, hani böyle hem taşıdım onları seyahatlere, taşıdığım seyahatlerim oldu. Sonra geldiklerinde hasta oldular mesela. E, çok zor ateşli günler, geceler. Hem onları bırakıp gittim. E, çok iyi bir anne olduğumu düşünüyordum. Bir gün e, oğlum sürekli böyle şey, e, bu hani anlatmak isterim bunu da.
Hı hı.
Böyle yanağında tutuyor, yemiyor yani, yemiyor. Bir, şurada tutuyor yediklerini. Sonra doktora gittik. Şöyle bir baktı bana. Sen kendini iyi bir anne mi sanıyorsun dedi ama düşünebiliyor musunuz? Hani zaten e, hasta, işte zaten siz vicdan azabı çekiyorsunuz. Çünkü bir yandan evet onlar için koşturuyorsun ama bir yandan da eksiksin yani. Anne bir şekilde yok.
Evet, maalesef.
Ben böyle başladım ağlamaya. <laughs> Doktora dedim ne diyorsunuz?
Bir kaynar suyu döktü başınızdan.
Yani gerçekten anında ağlamaya başladım. Ne diyorsunuz dedim. Bu çocuk sana tepki gösteriyor dedi. Yani sana tepkisi bu. Yani bir şekilde kendini göstermeye çalışıyor. Tabii çok zordu.
Evet.
Ee, bunu mesela işte annesi çalışmayan, evde olanlara mesela bakıyordu. İşte kızım da oğlum da. Sen niye gidiyorsun ki? Bak onun annesi her gün evde. Onlar oyun oynuyorlar, biz oynayamıyoruz. Tabii ki çok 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 zorlanıyorsunuz ama şu an e, çok mutlular. Yani böyle bir hani anneleri olduğu için çok mutlular, görüyorlar. E, ben de karşılığında görüyorum.
Evet.
E tabii ki kolay değil.
İşte onların o şu an bu algı seviyesini yerinde tutabilecek e, mentalde çalışmak sizin açınızdan çok zor yani. Hani onları da böyle hazırlamak bugünlere ki çok şükür olmuş <laughs> yani.
Evet, evet. Tabii yani çok şükür. Eee, ben bunları da kendim de şöyle dengelemeye çalışıyorum. Tabii bir yandan zaten hayat bir denge. O dengeyi kuramadığınızda mutlaka bir, bir tarafı eksik kalıyor.
Evet.
Ben de kendimi tabii bu anlamda hani sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Eee, meditasyon <laughs> yapıyorum. Eee, bu tür konularda çok çalışmalarım var. Sürekli okuyorum. Sürekli daha iyi nasıl olabilir? Yani çünkü insan bence yaşadığı e, Süreç boyunca, yani ömür ne kadar varsa kendinin hep bir öz, üst versiyonunu yaratmak zorunda. Çünkü ben her sabaha öyle uyanıyorum. Hani dünkü ben değilim. Yani bugün acaba nelerle uyandım, nelerle dün bana ne katkı oldu, bugün buradayım gibi. Ee, böyle dengelemeye çalışıyorum açıkçası.
Böyle devam et. Bununla ilgili bir psikoloğun bir videosunu izlemiştim. Şunu diyor, nasıl diyor tuşlu telefonlarla mesaj atmak artık belli bir saatten sonra yetersiz gelip yeni telefon alıp hani fotoğraf çekebilen gibi böyle güncelliyorsanız diyor, aynı kendiniz de aynı güncellemeniz gerekiyor diyor.
Evet. Kesinlikle.
Aynı sizin anlattığınızla alakalı.
Kesinlikle.
Ee, tabii bunlar güzel. Sivil toplum kuruluşlarında da aktifsiniz.
Hı hı.
Ee, işte Denizli'de olmayan bir şeyi yaptınız. Fashion Week.
Evet.
Sonra Design Hub ismine dönüştü sanırım.
Evet, ismini dönüştürdük.
Biraz da onun hikayesini anlatabilir misiniz?
Tabii tabii, zevkle. Ee, tabii Deniz, yani DETKİS çok önemli şehir için.
Evet.
Sektör anlamında tek <clears throat> dernek zaten sektörel anlamda.
DETKİS'i bilmeyenler için tam açılımı.
Denizli Tekstil Giyim Sanayiciler Derneği.
Hı hı. Evet.
Bu o zaman işte iki binli yıllarda duayenlerimizin kurduğu bir dernek. Hepsine buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sonrasında tabii çok hani kurmuşlar ama çok fazla bir aktif hale gelmemiş. Sonra İsa Dal zamanında İsa'nın çok büyük katkısı vardır.
İyi tanırım kendisini.
Evet, ben başkan yardımcılığını yaptım çok uzun yıllar. İki dönem İsa'yla çalıştık, iki dönem Mustafa'yla çalıştık. Mustafa Koltuksuz'la.
Hı hı.
Hani biz bir yerlere getirmeye çalıştık derneği. Gerçekten hani şehre, sektöre katkı sağlaması anlamında. Çünkü markalaşmamız gerekiyor. Yani biz ancak sektör anlamında, şehir anlamında, ülke anlamında marka olursak zaten marka yaratabiliriz.
Evet.
Ee, dolayısıyla dedik ki herkes Fashion Week yapıyor. Biz de bu en azından firmalarımızın koleksiyonlarıyla çıkalım. İlk yaptığımız Fashion Week anlatamam size. Yani herkes deposundan kırışık bornozları toplamış. <laughs> Biz onlarla defile yaptık yani. Ve bloggerları çağırdık. Bloggerlar böyle o kadar sıkıldılar ki gözlerinde görüyorsunuz yani biz bunları mı izlemeye geldik? Hani o kadar vasattı. Sonra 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 tabii ki işte kreatif direktörlerle çalıştık. Biz de öğrendik süreçte.
Evet.
Ve e, herkes kendi markasıyla, kendi koleksiyonuyla e, Çık, defile yapmayı öğrendi. Bu süreçleri kreatif direktörlerle işte tema nasıl belirlenir, renkler nedir, nasıl hazırlanması gerekir, defile nasıl olur gibi bütün inanılmaz, e, katkı sağladık firmalara.
Evet.
Bir etkileşim yarattık. Bu çok güzel bir şey. Yani biz, biz olarak bir şey yapıyoruz hep birlikte.
Evet. En güzeli de kolektif olması değil mi yani? Bütün firmaların bir arada bir şey yapabiliyor olması.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, herkes aynısını üretiyor ama o kadar farklı ki.
Değil mi?
Evet, herkesin çünkü kendi tadı var, kendi bir, e, bakış açısı var, kendi, e, hikayesi var.
Evet. Ee, bu konuyla alakalı son bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
İsmi Design Hub'a nasıl dönüştü? Onun şeyini.
Şimdi şöyle, Fashion Week'ler zaten artık biliyorsunuz, e, yani şeyini kaybetti.
Yaygın. Abi. Hı hı.
Bir de yani biz fashion yapmıyoruz ki baktığınızda. Hani doğru bir isim değildi.
Doğru.
Hafta yapmıyoruz. Sadece işte bir gün defileler yapıyoruz. Bir de, e, anlam kazanması gerekiyor. İçinin doldurulması gerekiyor.
Hı hı.
Yani biz Design Hub'a geçen yıl işte Arzu Kaprol çok ısrarcı oldu. Belki de aslında çok hazır da değildik hani hemen bu kadar hızlı bir şekilde ismin değişmesine ama dedik ki tamam, bunu en azından bu sene yapalım, ondan sonrasında, e, içini dolduralım. Şimdi gün boyu mesela etkinlikler yapacağız, paneller, seminerler, sergiler, workshoplar. Bunu diyoruz ki sektöre de, işte mesela öğrencilere de dün akşam da bir konuştuk bu topluluklarla.
Evet.
Gelin birlikte yapalım. Yani siz de bunun bir yerinde yer alın. Hep birlikte yapalım. Çünkü birlikte hareket edersek büyütebiliriz.
Aynen öyle.
Aynı zamanda biz bütün, e, S T K'ların, odaların birlikte çalışmasını çok önemsiyoruz. Hani sağ olsunlar yaptığımız zaten bütün etkinliklerde destekçimiz her birisi. Büyüteceğiz. Yani şehir için bunu yapmak zorundayız.
Evet.
Bu bizim görevimiz, sorumluluğumuz.
S T K'larda evet. S T K'larda şu an Denizli için konuşuyorum. Şey var yani ciddi bir iletişim, e, s-, sağlıklı ilerliyor gibi duruyor.
Çok, kesinlikle.
E, ilerleyen zamanlarda daha kolektif çalışılacağını umuyoruz.
Evet, evet, kesinlikle.
Yani biz de destek olmak isteriz her konuda. E, şimdi yavaş yavaş farklı bir konsepte sürüklüyorum sizi.
Tamam.
E, şimdi beş kelime beş his konseptimiz var.
Hadi, hadi bakalım.
Size beş kelime söyleyeceğim.
<chuckles> Hı hı.
<clears throat> Sizinle ilgili belirlediğimiz önceden kelimeler.
Hı hı.
Bir cümleyle bu kelimeyi duyduktan sonra hissinizi yansıtmanızı isteyeceğim.
Eyvah eyvah. <chuckles> Tamam, peki.
<laughs> Ee, başlıyorum.
<chuckles> Evet.
Girişimcilik.
Çok uzun, çok bilinmez ama bir o kadar da keyifli bir yolculuk.
Kadın.
Kadın, e, Cumhuriyetimiz için, e, Türkiye için Dünya için tabii ki ama bizim için özellikle çok önemli. Bütün kadınlara sesleniyorum. Herkes lütfen ne yapıyorsa, yaptığı şey neyse mücadelesini versin, ayakları üstünde dursun.
Evet, çok önemli bu arada. Ee, Detkis.
Detkis sektör için çok önemli, <clears throat> şehrimiz için çok önemli. Ee, Detkis'i şöyle anılmak isteriz herhalde. Hani herkes gibi bir sorumluluk alıyorsunuz ve o sorumluluğu yerine getirdiğinizde işte onun sayesinde, onun yaptığı çalışmalarla, onun başlangıcıyla oldu demelerini isterim ben de tabii ki.
Ee, çok seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Seyahat.
Ay evet. <laughs> Ee, seyahat, ya öğreti, e, macera, hem yorgunluk hem keyif. Olmazsa olmaz.
Ee, risk.
Risk. Ee, risk almadan da olmuyor. Ee, risk, risk alabilirseniz başarı geliyor. Sanırım risk almayı da seviyorum. <laughs>
Sizin için şu anda altıncı kelimemi ben söylüyorum. Yoktu normalde. Anne.
Anne çok özel bir, e, yani isteyen herkesin tatması gereken bir duygu diyorum. E, çok özel. E, annem çok özel. Anne olmak çok özel. Bütün annelere sevgimi gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, e, şimdi sürdürülebilirlik e, günümüzün en önemli konularından bir tanesi. E, biz de bu konuyla alakalı size bir soru hazırladık. E, siz de buna önem verdiğinize inanıyorum. E, bu sürdürülebilirlik sorusuyla ilgili Sare Siemens bize e, bu konuda bir destek oldu. E, Sare Siemens'in katkısıyla bir kahve eşliğinde, yani konumuz çay ama bir kahve molasıyla size bu soruyu sormak istiyorum izninizle.
Sağ olsunlar. <laughs> Tabii ki.
Ee, sizce sürdürülebilirlik moda sektörü için ne anlama geliyor? Bu sektör sürdürülebilirlik prensiplerini nasıl uygulayabilir?
Şöyle diyebiliriz. Tabii baktığınızda en zarar veren sektörlerden bir tanesi tekstil doğaya.
Değil mi? Doğru. Evet.
Yani e, bunu dönüştürmek zaten şu an en büyük çabamız. E, gördük ki işte karbon salınımının zararlarını, işte pandemideki değişimi, işte denizlerdeki fokların ortaya çıkışını, balıkların, yunusların.
Hı hı.
Dolayısıyla sektör olarak bizim bu dünyanın e, geleceği için, çocuklarımız için, doğa için, hayvanlar için, bir canlılar için inanılmaz büyük bir görevimiz ve sorumluluğumuz var. E, tabii ki Tekstil bir ihtiyaç aslında olmalı. Biz öyle bir hale getirdik ki mo-, e, fast fashion denen hızlı modayla sürekli, e, değişen, sürekli yenilenen, hiç ihtiyacın olmadığı halde işte hepimiz, hepimiz de öyle değil mi?
Hı hı. Evet.
Yani dolabımıza bakıyoruz, giyecek bir şey bulamıyoruz. Oysa ki o kadar çok ki. Ama bilinçler, yani böyle bir fast fashion algısıyla dönüştürdük. Şimdi onu geri dönüştürmeye çalışıyoruz. Geri dönüştürülebilen, e, doğaya zarar vermeyen, işte, e, katkı maddesi olmayan, doğru boyalarla, işte kök, kök boyalarla gibi gibi, e, tekniklerle, e, recycle ürünlerle bizim borcumuzu ödememiz lazım sektör olarak.
Hı hı. Evet.
Gelecek nesillere, e, doğru bir, e, yaşam sağlayabilmemiz için bu çok önemli.
Yani tekstil sektöründe değil mi? Moda da aslında biraz buna yöneliyor.
Tabii tabii artık tamamen buna yöneliyor. Fast fashion algısı değişiyor. Daha sürdürülebilir, uzun süreli kullanım, recycle ürünlerle, e, değişen, dönüşen bir sistem var şu anda zaten.
Ee, ilk defa önüme geldiği için böyle söylüyorum. Geçenlerde is-, marka ismini vermeyeyim. Bir ayakkabım var. Ee, ayakkabının içerisindeki taban diye o iç tabanı var ya.
Hı hı.
Onu mesela geri dönüşülebilir, e, bir taban olarak yapmışlar. Tabii bir plastik değil, e, ya da ben bilmiyorum içinde ne var.
Hı hı.
Ama mesela çorabımda o şey dağılıyor mesela. Ee, şimdi iyi mi değil mi onu da bilmiyorum ama, ama böyle mesela çok ünlü bir marka bile artık buna, e, öncülük etmekte, e, yola çıkmış bir durumda.
Tabii tabii zaten zaten artık, e, biliyorsunuz karbon ay-, ayak izi, işte yeşil dönüşüm, yani eğer sizin bu sertifikalarınız varsa, e, bu sisteme uygun üretim yapmıyorsanız ayakta kalma şansınız da yok.
Hı hı.
Yani zaten sistem olarak, e, markalarda üretimi bu anlamda zorluyorlar ki olması gereken.
Yok. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü programımızın bölüm sponsoru Zirve Sigorta'ya teşekkür ederiz. Sigorta ihtiyaçlarınız konusunda onlarla iletişime geçebilirsiniz. Zirve Sigorta sizlerin memnuniyetini en üst düzeyde tutarak hızlı ve güvenilir çözümler sunmaya devam ediyor. Destekleri için Zirve Sigorta'ya tekrar teşekkürler. Evet, programımızın sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş ama tabii henüz sona gelmedik. Ee, güzel bir konseptimiz var. Üç zarf konseptimiz bunun adı.
Hmm.
Ee, üç zarf, elimde üç zarf var.
Evet.
Ee, üç ayrı renk. Birinde ilk, birinde son, birinde de en yazıyor. Seçtiğiniz zarfın içinden çıkan kelimeye göre size özel sorumuz var.
Hmm. Sarı ve turuncu arasında kaldım ama turuncuyu seçeyim.
Peki. Bakalım ne çıkacak. İlk.
İlk.
Evet. Şimdi ilke göre sizin sorunuzu soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırım herhalde. <chuckles>
<laughs> Ee, ilk kez bir iş kadını olma kararını verdiğinizde hangi duyguları yaşadınız? O dönemde ne düşündünüz?
Emm
Böyle çalışırken hani bir anda masayla bilgisayarla başladım gibi bir hikayeniz var ya.
Evet, evet, aynen. Evet. Ya, kendime güveniyordum, yapabileceğimi biliyordum. Çünkü, eee, hani, müşterilerim zaten asıl aslında biraz da beni buna itmişti. Emm, tabii şeyi seviyorum, hani, az önce de, eee, konuştuk, riski seviyorum. Eee, merak, fazlaca merak var.
Hı hı.
Eee, bir de kendime güveniyordum ama bir o kadar da korkuyordum tabii ki.
Evet.
Bütün bu duyguların karışımını yaşıyordum sanırım. Eee, evet. Bunu söyleyebilirim.
En çok ne düşündünüz peki o dönemde?
Yaparım dedim, başaracağım dedim.
En büyük motivasyon kaynağı da o oldu sanırım.
Kesinlikle öyle.
Evet.
İnanç, başarmaya olan inancım.
Güzel bir cevaptı bu arada. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, programımızın sonuna geldik. Ee, kapatmadan önce eklemek istediğiniz herhangi bir duygu da olabilir veya gençlere vereceğiniz bir mesaj da olabilir. Ee, söz sizde.
Gençler benim için çok kıymetli. Kız çocukları daha da bir kıymetli, eee, kadından dolayı.
Hı hı.
Eee, yine söylüyorum, kendi yollarından, kendi bildikleri doğrularla ilerlemeye devam etsinler. Hayat işte hep eğlence var. O bir, bir yanda devam ederken ama asıl hedeflerini belirlesinler. Bir yolculuk, bu yolculuk onların yolculuğu. Emin adımlarla pes etmeden, inişleriyle çıkışlarıyla o engebelerden hiç pes etmeden, e, devam etsinler. Ve bir daha tekrar etmek istiyorum, yabancı dil, dünya insanı olabilmek.
Evet. Ben de üstüne basıyorum burada.
Bizim, evet, bu ülkenin bu gençlere ihtiyacı var.
<laughs>
Ee, onun için dünya insanı olmaları çok önemli.
Aynen öyle. E, duygularınız için, bizim programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, izninizle programı kapatacağız. İyi ki tanıdık sizi bu arada.
Teşekkürler. İyi ki siz de varsınız. İyi ki ben de sizleri tanıdım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bu bölümde konuğum Mukaddes Başkaya'ydı. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.
Zeytaş Çelik Makina bi demli çayı sundu.